Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Allahümme allimna ma yenfa'na ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve amelen ve ihlasan fid-din. Allahümme erinel hakka hakkan ve rzukna ittiba'ah ve erinel batile batilen ve rzukna içtinabeh. Muhterem kardeşlerim, bugün inşallah din karşıtı akımların genel özelliklerini, genelde, özelde de ateizmin genel özelliklerini, yani itikatları, inançları nelerdir inşallah bunları ele almaya çalışacağız. Yani bu insanlar aslında neyi savunuyorlar, neye inanıyorlar, bunu ele almaya çalışacağız inşallah. Aslında bütün insanlar bir evrende yaşıyorlar ve bu evrenin havasını teneffüs ediyorlar. Aynı gıdalarla gıdalanıyorlar. Aynı ortamı yaşıyorlar. Fakat insanların birbirlerine bakış açıları zihinlerindeki düşüncelere göre değişebiliyor. Davranışları zihindeki düşüncelerine göre değişebiliyor. Yani insanların birbirlerine muameleleri, birbirlerine bakış açıları zihinlerindeki itikatlarına, düşüncelerine göre farklılık arz ediyor. Aslında kainata baktığı zaman bir insan hangi düşünce ise, düşüncede ise ona göre kainatı yorumlamaya çalışıyor. Dolayısıyla birisi kainata baktığı zaman bu kainat ne kadar mükemmel, ne kadar güzel bir şekilde dizayn edilmiş, mutlaka bunu bir dizayn eden vardır diye düşünüyor ve bir yaratıcı olduğu düşüncesine gidiyor orada. Tabii bunun için onlarca deliller ortaya koyabiliyor. Diğer bir insan da kainatı bir kuru saat gibi görebiliyor. Diyor ki, kainat ne kadar mükemmel yaratılmış. Evet, bir yaratıcısı var bu kainatın. Ama bir saat gibi kurmuş, bırakmış gitmiş. Artık daha karışmıyor diyor. Bir grupta var, kainata bakıyor, diyor ki bak bir takım olumşu, olum, oluşlar var, bir takım etkileşimler var. Baktığın zaman bir şeyler ortada gerçekleşiyor. Bunlar herhalde kendi kendine var olmuştur. Kainatı bir yaratan yoktur diyor. Öbürü de bakıyor, diyor ki kainat mükemmel yaratılmış. Bir yaratıcısı var diye yok diyemem ama bir taraftan baktığım zaman da görmüyorum. Dolayısıyla var da diyemem diyor.
İşte bunlardan birincisi Müslüman, ikincisi deist, üçüncüsü ateist, dördüncüsü ise agnostisttir. Kimisi de var diyor ki hiçbir şey yok kainatta, hiçbir değer yoktur diyor. Bunlar da e, nihilist dediğimiz grup. Dolayısıyla bir tablo görse bir insan kendi fikir yapısına göre onu yorumlar. Der ki bu tabloyu yaratan var, şey yapan bir ressam var eğer Müslümansa. Maşallah ne, ne kadar güzel yapmıştır der. Diğeri de gelir bakar kendi fikir yapısına göre, evet bunu yapan bir ressam var, evet. Çok güzel, mahir birisi ama artık ressam resmini yapmış, bu resimle hiçbir alakası yoktur. Resmi bir köşeye atmış diye inanır. Biri de geliyor diyor ki renkler bir araya gelerek bir güzellik oluşturmuşlar, bir manzara oluşturmuşlar. Dolayısıyla bunun bir ressamı yok, kendi kendine oluşmuş. Öbürü de diyor ki ben bir kişi yaptı veyahut da yapmadı, bir ressam var mı yok mu bilmiyorum. Onun için kainatta yaşayan insanların her birerleri kendi düşüncesine göre kainatı değerlendirir. Ne yazık ki normalde aslında bu fikirlerin hepsi birbiriyle mücadele içerisinde olması gerekiyor. Neden? E Allah var diyenle Allah yok diyen, yani bir Tanrı var diyenle Tanrı yok diyen aslında birbiriyle münazara içerisine girmesi gerekiyor. Bir agnostik dediğimiz yaratıcı var veyahut da yok diyemem, bir şey bilmiyorum diyen agnostik de aslında var ve yok diyenlerle mücadele etmesi lazım. Bir deist normalde yaratıcı yok diyen veyahut da bilmiyorum diyen insanlarla mücadele etmesi lazım. Ama işin garip tarafı, baktığımız zaman bir yaratıcı var. Bu yaratıcı insanlarla irtibat kurmuştur. Bir peygamber göndermiştir. Melekler vardır, cinler vardır diyen Müslüman gruba karşı diğerlerinin hepsinin düşünce yapısı, yaşantısı, ortaya koymuş olduğu itirazlar, reddiyeler hepsi eşit. Bakıyoruz bu insanların hepsi İslam'a saldırma hususunda birleşiyorlar. Yani iş İslam'ın karşıtlığına geldiği zaman tek vücut oluyorlar. Ve bunların her birerlerinin savunduğu tezler aslında ortak, eşit gibi. Hepsi aynı şeyleri savunuyor. Her ne kadar adını başka bir şey koysa da kendi adını farklı farklı isimlendirseler de netice itibariyle bakıldığı zaman bunların hepsi aynı şeyleri savunuyorlar.
Bundan savunduğu şeyler neler peki? Ki bu çok önemli bir şey. Bugün gençler bu düşüncelerle beraber, allanmış, pullanmış bu düşüncelerle beraber İslam'dan koparılıp işte birisi deist, birisi ateist, birisi agnostist, birisi nihilist yapılıyor. Birisi satanist yapılıyor. Ama temel düşünceleri, temel inançları neler, onları görelim. Birincisi, bu din karşıtı akımların birinci savunduğu şey şu: hayat bu dünyadan ibaret. Yani ikinci hayat yok. Gerçeklik sadece algılanabilir alemdedir. Onun dışında başka bir şey yoktur diyorlar. Onun için ölümden sonraki hayatı, melekleri, cinleri, bir peygamberin yaratıcıdan vahiy getirdiğini kesinlikle kabul etmezler. Birinci düşünceler neymiş? Hayat bu dünya hayatından ibaret. Ahiret hayatı yok. Ve bu kainat bir gaye içinde yaratılmış değildir. İkincisi, bilgi kaynakları sadece gözlem, deney ve rasyonel düşüncelerdir. Gözlem dediğimiz gözlem ve deney bilimle alakalı. Bir de rasyonel düşünceler akıl ortaya koymuş olduğu şeylerdir. Onun için gençlere bakarsınız hep şöyle düşünürler. Derler ki ben akıl ve bilimin dışında hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Ve bu baskıyı o kadar çok yapmışlardır ki bir takım Müslümanlar ben de işte din bilime aykırı değildir, din akla aykırı değildir. Hep bunun mücadelesini vermeye çalışır. Onları ispat etmek için. E peki bilgi kaynağı sadece bunlardan mı ibaret? Dediğimiz gibi inşallah bunların hepsini ileriye doğru ele alacağız. Ve diyorlar ki onun dışında, yani e, bilim ve aklın dışındaki diğer şeylerin tamamı işte vahiydir, ilhamdır, işte bir takım keşiflerdir. Bunların hepsi diyorlar geçerli kaynaklar değillerdir. Üçüncü olarak diyorlar ki dinler insanların ihtiyaçlarından dolayı doğmuştur. Yani birisi oradan rant sağlar, o dini kullanır, para kazanır. Dolayısıyla onun için din orada lazımdır. Kimisi korkuları vardır, din onun için psikolojik bir tedavi edicidir. Bak özellikle bunu söylüyorlar. Mesela psikolojikle özellikle bunun üzerine duruyorlar. Aslında duaların bir tesiri yok ama sen öyle itikat ettiğin için psikolojikmen rahatlıyorsun diyorlar. Bir de tarihsel kabullerden ibarettir. Ne demek tarihsel kabuller? Yani anne babası ona Müslüman ol demiş, o da ondan Müslüman olmuştur diyorlar. Diğer dinler, semavi dinler anneden babadan çocuğuna geçer diyorlar. Onun için dinler biraz masalvari şeylerdir. Yani masalsı şeylerdir. Hatta bir tane ateist profesör diyor ki ben diyor Baba küçükken diyor bana korku hikayeleri anlatıyorlardı. Sonra dini dinleyince baktım o da ona benziyor. Ondan ateist oldum diyor. Niye? İşte dinde korkulu şeyler varmış. O hikaye gibi gelmiş ona ve onun için de ateist olmuş. Ve dini böyle bu şekilde ne yapıyorlar? Görüyorlar. Dördüncü olarak insanlar evrimsel sürecin sonucu ve doğanın tabii bir parçasıdır. Yani insanları birisi yaratmamıştır. Kainat kendisi evrimle beraber, uzun süre geçen zaman zarfıyla beraber evrimleşe evrimleşe bu haline gelmiştir diyorlar. Evrim teorisi. Beşinci olarak diyorlar ki etik yani ahlaki değerler ancak rasyonel düşünce ve tecrübelere dayalı olarak insanlar tarafından geliştirilmişlerdir. Tabi bunu söylemelerinin perde arkası var. Çünkü ahlak denildiği zaman genellikle dinler akla gelir. Aslında bütün düşünce sahiplerinin akıllarında ne var? İslam'ın güzel ahlak sunduğu vardır. Ve onun için adı insanlar birbirlerine e, hitap ederken bak bir de Müslüman olacaksın diyor. Bak bir de hacı hocasın. Aslında bunu derken zihninin arka planında şu var. Senin dinin güzel şeyleri emrediyor. Senin dinine göre bunlar haram. Bunlar güzel ahlakı tamamlayan şeyler ama sen yapmıyorsun demektir bu. Aslında bilinç altında İslam'ı ne vardır burada? Kabul vardır. Bunlar diyorlar ki ahlakları ahlakı diyor, akıl diyor ortaya koymuş. Bir de insanlar zamanla zamanla e, bazı şeyleri uygulamışlar. Bakmışlar ki kötü, ondan sonra güzeline geçmişler. Böylelikle beraber ahlaki değerler ortaya çıkmıştır diyorlar. Altıncı olarak diyorlar ki hayatın amacı haz ve mutluluktur. Dediğimiz gibi bunların hepsine ne yapacağız? Zaman e, geldiği zaman her birine teker teker cevaplar vereceğiz. Hayatın amacı haz ve mutluluktur diyor. Yani hayatta tek bir gaye vardır. Haz ve mutluluk duymak. Yoksa işte e, bir insan kötü davransa, iyi davransa bunun karşılığını bir sonraki alem var orada görecek diye bir şey yok. İnsanın gönderilişmiş gayesi var. İnsanın gönderiliş gayesi de Allah'a ibadet ettir, ibadet etmektir. Böyle bir şey söz konusu değildir diyorlar. Yedinci olarak herhangi bir dini grubun ve topluluğun üstünlüğü değil, bütün insanlığın birliği ve eşitliği esastır diyorlar. Bunlar hep can alıcı noktalar. Özellikle gençlerin aklını başından alan noktalar. Ne diyor? Dini gruplar diğerinden üstün değildir. Müslümanlar diğerlerinden üstün değildir diyor. Bütün insanlar birdirler ve eşittirler.
Tabi bunu göreceğiz. Ateist olan insanların yönetime geçtiği zaman insanları bir mi gördüklerini, kendi düşünce yapılarına karşı gelenleri nasıl yok ettiklerini hepsini teker teker ne yapacağız? Burada ortaya koyacağız. Eşitlik diye bir şey söz konusu mudur, değil midir göreceğiz. Evet. Sekizinci olarak birey düşünce ve davranışlarında özgürdür. Yani istediği gibi düşünebilir, istediği gibi hareket edebilir, istediği gibi davranabilir. Bu hususta özgürdür diyorlar. Düşünce yapıları bu. Ve bu düşünce yapıları tabii ki gençlerin, insanların, özellikle daha hayatı tanımamış gençler için çok cafcafalı ve allı pullu geliyor. Düşün diyor, dünya hayatından bahsediyor, insandan bahsediyor, özgürlükten bahsediyor, yaşadığımız doğadan bahsediyor diyor, mutluluktan bahsediyor. Ondan sonra özgürlükten bahsediyor, eşitlikten bahsediyor. Ne kadar güzel kavramlar değil mi? Ve bunu savunan insanlar, bunu ideoloji eden insanlar ileride neler yaptıklarını, bugün günümüzde sosyal medyada Müslüman bir adam hata yaptığı zaman o bu insanların onlara karşı bir eşitlik, birlik, onlara karşı değer verme var mı yok mu ne yapacağız? Bunları inşallah görmüş olacağız. Dolayısıyla böylelikle beraber din karşıtı akımların genel özelliklerini, genel savundukları tezleri ortaya koymuş olduk.